Kız küçük. Sen ne güzel oturuyorsun. Siz ne güzel oturuyorsunuz kız. Arkalı önlü. He? Ben sizi yiyebilir miyim? O ağzını yiyebilir miyim? Ağacını ağacını. Tamam ye dedi. Tamam getir yiyeyim. Getir yiyeyim getir. Seni yerim çocuk. Aşkım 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 aşkım. Güzel gözlüm benim. Hey gençler merhaba. Ne yapıyorsunuz? Sizin mamanız var mı ya? Anam sizin mamanız kalmamış. Dur ben size mama vereyim. Siz bir küçüksün kız. Bu ne güzel gözler yarabbim yaradanım. Allah'ım. Allah'ım. Dur ben size mama vereyim tamam bekle. Bekle ben size mama vereceğim bekle. Ha bak orada mamanız bitmiş. Aha size mama gel. Gel. Gel bakayım gel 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 gel. Piş, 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 piş. Gel gel. Piş, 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 piş. Gel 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 aşkım gel. Gel kız küçük. Gel gel. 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 Gel küçükler gel. Gel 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 gel. Şş. Kız gelsene. Bu bebek. Bıkık. Gel. Baba baba oyunlara bak bak. Oyunlara bak baba.